C H P ilçe kongresinde protesto şoku.
İlçe yönetimine talip olan ve son anda adaylıktan çekilen Hasan Dönmez, yaşadıklarına isyan etti.
Biz bunu sorgulamıyoruz. Gerçekten Allah diyoruz. Yani neden geride bu? Belediye başkanımızın adayının suçu mu? Hayır. İlçe yönetimimizin suçu. Çünkü niye? Çok büyük bir ayrışma var aramızda. Turgaycısı, Menderesçisin, Hasancısı, Hüseyincisin, Zekeriyacısı bir kutuplaştık. Çünkü siyaseti yanlış yapıyoruz, kutuplaştırıyoruz. İlçe örgütümüz bir şey üretmiyor. Ekrem İmamoğlu'nun yürüyüşünde hepimiz gelen arkadaşlarımız oldu. yüz bin nüfus arkadaşlar burada. yüz bin. Kaç kişi geldi? altmış kişi. yetmiş kişi.
Dönmez, seçimlere güç odakları müdahale ettiği iddiasında bulundu.
Seçim bize darbe vurdular. Burada kim olduğunu zaten aşağı yukarı herkes biliyor. Ve şu an listeleri, listeleri kim hazırladığını herkes biliyor. Herkes biliyor. Kimse kafasını görmesin. Arkadaşlar. Elimden gelen bütün gayreti gösterdim.
Hasan Dönmez, kendilerine haddini aşan asılsız yakıştırmalar yapıldığını söyledi.
İyi niyetine her yere gösterdim. Ama bu süreçte benim arkadaşlarıma Alevi düşmanı dediler. Yol arkadaşlarım. Ve benim için A Partili dediler. Karşı ekipler. Bahçe için dediler. Geldiler. Mavi oy atan, A Parti oy atan dedi. Atar, atar dediler ya. Ayıp arkadaşlar ya. Ayıp ya. Ben yıllarımı verdim partiye ya.
Köyler bölgesinde güçlü olduklarını belirten Dönmez, delegeye müdahale etmeme ortak kararına rağmen Kovanlık Mahallesi'nde mevcut ilçe yönetiminin buna uymadığını iddia etti. Dönmez, tüm bu yaşananları ekibiyle protesto ettiklerini söyledi.
Bu olaylar yaşanmaz. Daha demokratik. Yani biz demokrasi savunuyoruz. Bu iktidarın antidemokratik olduğunu savunuyoruz. Baskıcı olduğunu savunuyoruz. Ama ilk önce biz kendi içimizde düzeltmemiz gereken şeyler var. Biz bu kongreyi ekip olarak, ekip arkadaşlarım olarak protesto ediyoruz.
Eleştirilere ilçe başkanı Veli Çot ve belediye başkanı Menderes Dal da aynı sertlikle cevap verdi.
Birçok arkadaşımız var. Bir tek kişiyi aradığımı söyleyen var mı? Şuraya oy verin, buraya oy verin. Bir kere hep şunu savundum. Bu belediye başkanları makamın gücünü kullanarak örgütleri dizayn etmemeli. Partimiz üyesi olarak gidip AK Parti'ye çalışan arkadaşlarımı çok iyi biliyorum. Bu süreçte de nerelere katkı koyduklarını çok iyi biliyorum. Bunları çok konuşmaya gerek yok. Ee, yani bunları mı konuşalım, bunları mı ortaya dökelim? Lütfen.
Ben eleştirilerle bu iki sene içerisinde iki katından fazla büyümüş örgüte Belediye başkanımızla, ilçe örgütümüzle, meclis üyelerimizle çok kritik bir seçimin kazanılmasına hiç kimsenin eleştirisiyle gölge düşürülmesine izin vermem. Biliyorum ki önümüzdeki süreçte arkadaşımız söylediği gibi çok da güzel bitirdi sonunu. Yanımızda olur, bizleri destekler, bizimle birlikte yol yürür. Geçmiş iki yılki gibi e, hareket etmez. Biz de kucak açarız. Örgütümüzü iki yılda iki kat büyüttüysek önümüzdeki iki yılda da dört kat beş kat sizlerin desteğiyle büyütürüz.